Ve kâlet Aişetu, Ayşe dedi ki kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi salatil kusufi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem küsuf namazı ile ilgili olarak dedi ki فَرَأَيْتُ جَهَنَّمَ يَحْطِمُ بَعْضُهَا بَعْضًا, cehennemi gördüm. Birbirini, yani kendi içinde kendisini şey yapıyordu, yıkıp döküyordu. Yani kendi kendisini şey ediyor. Nasıl güneş kendi içinde patlıyor, kendi kendini yıkıp döküyor ise yahtimu ba'duha ba'dan, kendi içinde kaynıyordu, kendi içinde. Hîne ra'aytumûni teahhartu, siz beni geriledim gördüğünüzde, namazda gerilemiş bir ara Hazreti Peygamber. O küsuf namazında oluyor bu olay. Hazreti Ayşe de aynı şeyi söylüyor. Bir ara ürpermiş ve gerilemiş bir iki adım. Hazreti Peygamber diyor ki siz beni o geriledim gördüğünüzde ben o esnada cehennemi görmüştüm. İmam Buhari de bu ifadeyi siz beni gördünüz ya geriledim. Demek ki imama bakılabiliyor ki imamın e, gerilediğini Hazreti Peygamber beni hani gördünüz ya geriledim diyor. İmama bakmasalar nasıl imamın gerilediğini göreceklerden yola çıkıyor. yedi yüz on üç nolu hadise geçiyorum. İlk hadis zaten bu babın. Haddetena Musa, bize Musa anlattı. Kale dedi ki Haddetena Abdülvahid'i, bize Abdülvahid anlattı. Kale dedi ki Haddetena el-A'meşu, bize el-A'meş anlattı. An Umare ibn Umeyr'in, o da Umare bin Umeyr'den. An Ebi Ma'mer'in, o da Ebu Ma'mer'den. Kale dedi ki Kulna li Habbabin, Habbab'a dedik ki Ekâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekra'u fi'z-zuhri vel-asri. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ikin, öğlenleyin ve ikindi vaktinde, yani öğle namazında ve ikindi namazında okur muydu? Bir şeyler okur muydu namazda? Kâle na'am. Habbab demiş ki evet okurdu. Kulna dedik ki bima kuntum ta'rifuna zâlike. Nereden anlıyordunuz okuduğunu? Ses çıkarmıyor. Kâle dedi ki bittirabi lihyetihi. Sakalının Titremesinden. Ha? Oynamasından ya oynaması tabii yani hareket etmesinden. Hareket etmesinden. Aslında ıttırab yani çarpması, böyle göğsüne çarpıp durması. Bu da yine tam arkadakilerin göreceği bir şey değil. Demek ki çaprazdan bakıyorlar ki zaten çok çapraza gerek yok. Tam arkada olmadığınız sürece şöyle üç kişi solda da olsanız artık yan cepheyi, yan kesiti görürsünüz yani. Demek ki böyle göz ucuyla bakıyorlardı. Bakıyorlardı ki sakal kırpaşıp duruyor. Ee, demek ki okuyordu. Bu sakalın uzun olduğuna dair de fikir verir mi? Kısa sakalda pek öyle e, sarkacın şeyi kısa oldu mu fark edilmez hareketleri. Uzunda daha çok fark edilir. Bittirabi lihyetihi, sakalının çarpmasıyla. yedi yüz on dört nolu hadis. Haddesena Haccacun, bize Haccac anlattı. Haddesena Şu'betu, bize Şube anlattı. Bir de ilginç olan başka bir tarafı, Hazreti Peygamber bunlara demek ki ben öğlenleyin ikindileyin de aynı okuyorum ya akşam da yatsıda olduğu gibi gizli okuyorum falan dedi dememiş demek ki. Yahut o dediğinde bizim ravimiz yoktu. Bunu gözlem ile çözmüşler. Biraz öyle anlaşılıyor. Haddesena Haccacun, bize Haccac anlattı. Haddesena Şu'betu, bize Şube anlattı. Kâle dedi ki, Enbe'ena Ebu İshak, bize Ebu İshak haber verdi. Kâle dedi ki, Semi'tu Abdullah ibn Yezid'e, ben Abdullah bin Yezid'i işittim, yahtubu, hutbe veriyordu. Kâle dedi ki, Haddesena el-Bera'u, bize el-Bera anlattı. Ve kâne gayra kezûbin, yalancı birisi değildi. Ennehum kânû izâ sallev ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte namaz kıldıklarında Bera anlatıyormuş. فَرَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ, rükudan başını kaldırdığında قَامُوا قِيَامًا, tam kalkarlarmış, beklerlermiş o ayakta. Hatta yaravhu kad secede, onu secdeye vardığını görünceye kadar ayakta beklerlermiş. Hazreti Peygamber demek ki secdeye varıyordu, ondan sonra onlar secde ediyorlardı. O secdeye tam varmadan onu secde etmiş görmeden secde veya duruşlarını bozmuyorlardı. Bera böyle anlatıyormuş. Bu ifadesiyle de yine ne var? İmama bakmak var. İmamı bu gözlemleri bakmadan yapmak mümkün değil.
İmam Buhari bize bunları bir de onun kendi başlığında verir ayrıca. Yani imam secdeye varmadan varılmaz, ayakta beklenir diye de burada da bu veçiyle vermiş. yedi yüz on beş nolu hadis. Haddetena İsmailu, bize İsmail anlattı. Kâle dedi ki Haddeteni Malikun, bize Malik anlattı. An Zeyd ibn Eslema, o da Zeyd bin Eslem'den, an Ata ibn Yesar'in, o da Ata bin Yesar'dan, An Abdullah ibn Abbas'in, o da Abdullah bin Abbas'tan radıyallahu anhuma, Allah o ikisinden razı olsun. Kâle diyor ki Hasafeti'ş şemsu, güneş tutuldu ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın elçisinin sallallahu aleyhi ve sellem döneminde. Fasalla, o da namaza durdu. Kalu dediler ki, insanlar Hazreti Peygamber'e sormuşlar namazdan sonra. Ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, ra'aynake tenavalu şey'en fi makamike. Seni bu makamda, yani namazdayken bir şey tutarken gördük. Demek ki Hazreti Peygamber o namazında bir ara böyle bir şeyi tutar gibi yapmış. ثُمَّ رَأَيْنَاكَ تَكَعْكَعْتَ. Daha sonra seni biraz gerilediğini de gördük. Kâle demiş ki inni uritul cennete. Bana cennet gösterildi. Deminki hadiste bana cennet yaklaştırıldı şeklindeydi. Demek ki lafızlara çok şey etmememiz lazım. Ee, odaklanmamamız lazım. Bak hemen lafız değiştirildi. Bana cennet gösterildi mi dedi. Bana cennet yaklaştırıldı mı dedi. Burada da yaklaştır, cennet gösterildi diyor. فَتَنَاوَلْتُ مِنْهَا عُنْقُودًا. Ben de ondan bir salkımı tutuverdim. Sizin o gördüğünüz hareketim oydu demek istiyor. وَلَوْ أَخَذْتُهُ, onu alacak olsaydım, لَأَكَلْتُمْ مِنْهُ, ondan yerdiniz. مَا بَقِيَتِ dünya, dünya kaldığı sürece. E insanın aklına niye almadın, alsaydın da yiyeydik gibi bir soru geliyor yani. Sizin gelmiştir, ben de sorayım. Ama cevabı burada yok. yedi yüz on altı. Haddetena Muhammed ibn Sinan'in, bize Muhammed bin Sinan anlattı. Kâle dedi ki haddetena Fuleyhun, bize Fuleyh anlattı. Kâle dedi ki haddetena Hilal ibn Ali'in, bize Hilal bin Ali anlattı. An Enes ibn Malik'in, o da Enes bin Malik'ten, kâle dedi ki salla lenen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, bize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldırdı. Thumma rakiyel minbara, sonra minbere çıktı.
فَأَشَارَ بِيَدَيْهِ قِبَلَ قِبْلَةِ الْمَسْجِدِ. Mescidin kıblesine doğru iki eliyle işaret etti. Yani kendisi minbere çıkmış. Minberden kıbleye iki eliyle işaret ediyor. ثُمَّ قَالَ sonra dedi ki iki eliyle işaret ederken لَقَدْ رَأَيْتُ الْآنَ ben demin gördüm. مُنْذُ صَلَّيْتُ لَكُمْ الصَّلَاةَ size namazı kıldırdığım süre içerisinde el cennete cenneti ve'n-nâra ve ateşi mumessileteyni temsil olunmuş bir biçimde fi kıbleti hâzel cidari bu kıblenin duvarı üzerinde.
Hmm.
Deminki ifadeler nerede? Şimdi bu ifade nerede? Bu ifade bizim şeye döndü. Neydi onun adı? Projeksiyona döndü.
Ş- Daha önceki hadislerde de ben sizin görüyorum ne yaptığınızı arkam dönüyken de.
Evet, bu, bu kıblenin duvarında, şu kıblenin duvarını görüyor musunuz?
Evet.
Ben sizi ardım sıra <coughs> görüyorum. Demek ki Hazreti Peygamber buna zaten alıştırılmıştı. Bir iki deneyimden sonra biz nasıl projeksiyona alıştık?
Hı hı,
Duvarda görüntü görünce şaşıp kalmıyoruz.
hı hı.
Hazreti Peygamber de buna alıştırıldı. Yalnız bir başka ayrıntı, sanıyorum oraya yansıtılan görüntü iki boyutlu değil. Herhalde üç boyutlu ki tutabiliyorsun bir şey. Yani فَتَنَاوَلْتُ مِنْهَا عَنْقُودًا. Orada bir salkımı tutuvermiş Hazreti Peygamber. Ama bu ifade hakikaten çok ilginç. Yani مُمَثِّلَتَيْنِ فِي قِبْلَةِ هَذَا الْجِدَارِ. Bu duvarın kıblesinde temsil edilmiş bir biçimde. Üstelik onların dikkatlerini çekiyor. Minbere çıkmış. Minberden iki eliyle o duvarı gösteriyor. Demin bu duvarda bana cennet ve cehennem gösterildi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. فَلَمْ أَرَ كَالْيَوْمِ فِي الْخَيْرِ وَالشَّرِّ. Bugünkü gibi hayrı ve şerri bu kadar ayrı ayrı görmedim yani cenneti de cehennemi de selasen üç kez bunu tekrarlamış Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Benzer bir ifadeyi Hazreti Peygamber şeyde de kullanıyor. İsra dönüşü işte Mescid-i Aksa'yı tarif etmelerini istiyorlar. O bana gösterildi, yani gözümün önüne getirildi. Ne sordularsa işte şurası nasıl, ha orayı gördüm, şöyleydi, burası nasıl, böyleydi diye.
Bunları düşündüğünüzde demek ki Hazreti Peygamber ne kadar toplumla şey bir dünyası vardı yani onlardan ne kadar ayrı bir şey. Onlara doğru düzgün bunu anlatamazsınız. Yani böyle oluyor, şu duvarda görüntüler meydana geliyor falan diye. Ancak böyle söyleyebilir. Yani şu duvarda cennet ve cehennem bana gösterildi. Biz bunu sanki bir benzerini görmüş olduğumuz için analiz ediyoruz. Belki de bizim şu an yaşadığımız benzeri dediğimiz şey onun kıyısından bile geçmiyordur. Yani oradaki olay çok daha muazzam, çok daha sizi içine çeken, adeta sizi sanala bırakıp kendisi realiteye dönüşen bir şey olabilir, bilemiyoruz yani. Bu dokuz nolu bab idi. Bunların hepsini İmam Buhari namazda imama bakmak babı altında verdi. Hepsinde siz beni görmüştünüz ya ifadesi dolayısıyla e onlar imamı bir şeyi tutarken nasıl görecekler? Yahut gerilediğini nasıl görecekler? Hepsi bakarak olmuştur diyor İmam Buhari. Böylece namaza da imama bakmanın caiz olduğunu anlatıyor. Huşu bozar mı? Bence öyle çok da salık verilen bir şey değildir herhalde. Yani bir durum olur, imama bakarsınız ama namazı hep imama bakarak geçirmek gibi bir şey de anlaşılmamalı diye düşünüyorum. Çünkü bakarsınız sonra kıyafetine ne gözünüz kayar, ne bileyim cep telefonuna gözünüz kayar. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة Allah تعالى وبركاته.